Üretim Bandı Tekniğin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Selam Üretim Bandı dinleyicisi. Üretim Bandı aslında bir podcast'ten daha fazlası. Biz aktif bir topluluğuz. Ürün geliştirme ve şirket yönetimi ile alakalı konularda kendi aramızda konuştuğumuz ve yeni şeyler öğrendiğimiz aktif bir Slack platformumuz var. Katılmak istersen üretimbandı nokta com slash slack linkine giderek topluluğumuza giriş yapabilir, sadece topluluğa özel oluşturduğumuz içerik ve etkinliklerden faydalanabilirsin. Unutmadan, topluluk üyeleriyle paylaştığımız, iki haftada bir yayınladığımız bültenimize de bekleriz. üretimbandı nokta com slash bülten linkinden bültene kaydolabilirsin. Keyifli öğrenmeler.
Yani anlattığın şeyler çok güzel. Aslında çok sorular var. Ee, elbette olacak ama senin bloğunu okuyup gelseydim eminim daha az sorum olacaktı bence. Daha şu an haberim olması da o blogdan iyi oldu yani benim için de. Ne kadar dersime hazırlanmadığımı da böylelikle hepimiz görmüş olduk. Peki sen kimle one on one yapıyorsun? Yani ya yapıyordun?
Herkesle, yani insan departmanından tutalım, product ekibindeki insanlara, yani herkesin bir derdi olabiliyor. O dertleri dinleyip dediğim gibi ben nötr kalmak üzere daha sonra bunları gerekli noktalara çekebilmek ya da bakıyorsun hani kaza oluyor orada, bir süreç tanımlanması gerekiyor. Onun için hani literatür taramasını yapıp geri dönüp bakın aslında biz böyle bir kontrat üzerinden anlaşabiliriz demek benim ödevim oluyor. Çok fazla şey de olabiliyor bazen. Yöneticisinin haksızlık yaptığını düşünen insanlar oluyor. Ürün olarak biraz daha hani bizim son ürüne değmemiz gerekiyor diyen insanlar olabiliyor. Takımdaki insanlarla çok böyle iyi bir kimya oluşturamadığını, hata bende mi diye sorgulayan insanlar olabiliyor. Bazen şey gibi oluyor, yani bu çok amiyane tabirle kimseyi şey yapmak istemem, yani yanlış bir intiba da oluşsun istemem. Nasıl bir psikologla, yani psikiyatrist değil psikologla danışanı arasında bir ilişki varsa bir anlamda biri derdini açtığı zaman onun cephesinden herhangi bir yöneticisi olsam, çünkü belli beklentilerim olacak ya, bu beklenti olmadan tamamen işte onun ayakkabılarına girip ya şöyle yapabilirsin aslında, benim böyle bir deneyimim olmuştu geçmişte, belki sende de bir şeyler canlandırıyordur, belki hani sen de aynılarını yaşıyorsundur deyip dertleşme seansı yaptığımız da oluyor. Ya da bak literatürde şu var, şu olabilir, olabiliyor. Ya da ben nispeten topluluklarda aktifim diye şunu da çok fazla yapıyoruz. Ya ben de teknik konuşma yapmak istiyorum. Buradaki şeyimi, çıktığımı arttırmak istiyorum.
Nasıl yapabilirim? Ben nasıl hani mühendis olarak büyüyebilirim soruları da çok fazla geliyor. Bunları tamamen işte nasıl topluluklarda biz mentörlük programları, koçluk programları işletiyorsak şirket içerisinde de dediğim gibi daha objektif, dertlerini hem dinleyip hem buradan konular çıkartmaya çalışan bir işlev olarak devam ediyordum. Bu da rapor veriyor mu konusuna bağlanabilir bir noktaya getiriyor bizi. Aslında rapor veriliyor çünkü ben Türkçesini bilmiyorum, varsa lütfen koyalım sen de. Insight çıkartıyorum. Ya şu anda X firması şöyle bir dönemden geçiyor ve paralelinde insanlar böyle hissetmeye başladı. Veya içeride böyle hisseden ya da böyle olması gerektiğini düşünen belli bir kitle var. Diğer kitle ise daha farklı düşünüyor deyip bu mesajın gitmesi gereken ya da bunu değerlendirmesi gereken insan departmanı ise insan departmanı. Engineering manager'ların, engineering director'ların kendisi ise direkt onlara giderek çözdüğüm konular oluyor. Dolayısıyla bir anlamda hani sözcülük diyorum ya, yani şey gibi düşünebilirsin. Çok genel <laughs> siyasi bir şeye girmeyeceğim tabii de. Türkiye'de şu an gençler nasıl hissediyor? Ne oluyor? İşte Konda diye mesela kamuoyu araştırma firması var. Metrik olarak tabii ki bir pulse anketiyle sen de alabilirsin. Ama bu araştırma firmaları ne yapıyor? Demografiyi çok iyi bildikleri için ya bir dakika ben bunu biraz daha kazıyım, gideyim işte başka bölgelerdeki insanlarla konuşayım, başka tercihleri olan insanlarla konuşayım deyip hem bilgiyi zenginleştiriyor hem sadece nicelik değil niteliğe de bakacak sorular sorup o şekilde işte kamuoyu araştırma firmaları abonelerine nasıl belli fikirler veriyorsa, eğilimleri gösteriyorlarsa DevRel de aslında o birebirlerle muhataplarına ya bakın böyle bir durum var, bunları çözebilirsiniz veya bunları ortadan kaldırmamız lazım deyip rapor veriyor. Bu tabii hani şey raporu gibi değil, hani birine direkt rapor etmek gibi değil. Dediğim gibi o benim performansım daha çok işte insanların organizasyonda kalma süresiyle veya daha genel metriklerle ölçülürken ama akıl katma konusunda da birebir böyle nitelikli araştırmaları sunduğum bir rapor yapısı vardı.
Anladım. Bayağı bir aslında böyle çok da teorik de bir yeri var ama yok da gibi bir baktığında. Şimdi burada şöyle bir soru soracağım. Aslında iki soru var. Bir tanesi şu. Kimler bu mesleği yapabilir? Benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Bir kere bunu yapabilmen için senior biri olman gerekiyor diye düşünüyorum. Hani yaş anlamında da bence. Çünkü şey, demin dedin yani hani böyle psikolog değil tabii ki. Yani o tarafa geçmiyorum. Hani böyle konuşuyoruz. Bir sektör tecrüben, hayat tecrüben <laughs> olması gerekiyor bir vadede ki karşı taraf da seni biraz daha hani tabiri caizse ciddiye alsın.
Yani bir de nasıl kaynaklar önerirsin? Yani kulağına hoş gelen birileri olmuştur belki. Yani neler yapabilirler, kendileri nasıl geliştirebilirler bu konu çerçevesinde?
Benim hikayem biraz şeydi. Dediğim gibi ben yöneticilikle ilgiliyim. Yani yöneticilik yapıyorum. Paralelde toplulukla zaten bayağı temas halinde olmaya çalışıyorum. Ve ben bundan keyif alıyorum. Ve işin bu taraflarının genelde sektörde biraz fail etmesi, insanların daha production odaklı gitmesinden dolayı bu taraflarda da belli verimler olabileceğini, hatta insanları böyle kazanabileceğimizi düşünen bir yapıda yöneticilik yapıyordum. Dolayısıyla aslında direkt DevRel olmak bana internal DevRel olmaktan bahsediyorum. Benim şu ana kadar kapsamını çizdiğim DevRel'den bahsediyorum. Tabii ki marketingten gelip DevRel olabilecek insanlar da vardır diğer işte Amazon Web Services gibi ya da Google gibi firmalarda. O kısımda deneyimim olmadığı için açıkçası haddime de değil yorum yapmak. Bu benim kapsamını çizdiğim ölçüde zaten bir yöneticilik alanından gelmek gerekiyor. Nedeni de şu. Şirket aslında neleri göz önünde bulunduruluyor? Çünkü bir anlamda karşımızdaki yani insanlarla birebir yaparken eğer bir perspektif yanlışı varsa, perspektif yanlışı olmasının önemini birazdan açıklayayım. Bazen şirket taraflı da bazı konuları savunman gerekebiliyor. Çünkü diyelim süreçte bir hata olmuş, biri izin almış vesaire, ya böyle olabilir diye anlatabiliyor olmak gerekiyor. Onun için oraları gerçekten görmek gerekiyor. İnsan departmanı ne yapıyor vesaire, bunları net bilmek gerekiyor. İşe alım süreçlerinde vesaire bulunmak ve o işe alım deneyimlerini daha sonra yazılımcıların kendi arasında nasıl değerlendiriyor olduğunu bir anlamda duymak, yani bir anlamda işte topluluktan ya da diğer yazılımcı insanlarla sürekli iletişimde olmayı da getiriyor bence. En azından böyle daha verimli diyebilirim. Tabii ki hani kapsama göre çok değişebilir. Perspektif yanlışı yine dönüp dolaşıp insanın içerideki çalışan deneyimini etkileyen bir şey. Çünkü ben şirketten bir şey bekliyorsam, mesela ben diyelim iyi günler geçirmiyorum ama şirkette yakın arkadaşıma söylemişim ve yöneticime haber vermemişim. Diyelim bu hani çok bariz bir hata üzerinden gidiyorum. İnsanlar genelde bunu yapmıyor ama somutlaştırmaya çalışıyorum örneği. Şirket bana biraz anlayış göstersin diyorum. Bu bir şekilde hayal kırıklığına gidecek bir beklenti ya. Çünkü şirketin bundan haberi yok. Ben mesela böyle bir birebir yaparken ya bundan yeni haberim oldu. Dilersen ben bunu insan departmanına ve yöneticine iletebilirim. Eğer sen kendin direkt konuşmak istemiyorsan. Ya da bence birebir insan ilişkisi yapmak, hem karşısındakinin de sana empati yapmasını anlamak için sen de birebir konuşabilirsin. Ama hani bunu iletmeden çok da hani bir şeyler beklemek seni hayal kırıklığına götürecek diye aslında hem kişinin kendisini hem de şirketi dediğim gibi koruyacak adımlar atmaya çalışıyorum. O birebirlerde dediğim gibi biraz perspektif verme konusu da böyle ilerliyor. İşte bu tarz şeylerle uğraşmak istiyor musun çok büyük bir soru işareti bence. Çünkü açıkçası ben mesleğe yeni başladığımda iki bin bir yılında gerçekten yalnızca bilgisayarla muhatap olmak istiyordum. Yani o dönemki ajans dönemlerimi hatırlıyorum. Müşterilerle direkt birebir iletişimlerimiz oluyordu. Masada telefonlarımız vardı ve sürekli müşteri soruyordu web sitesine şunu koyabilir misin, bunu koyabilir misin vesaire. Ve telefon geldiği zaman ben bölünüyormuşum ve bir insanla gereksiz muhabbet ediyormuşum gibi hissediyordum. İnsanların tabii ki hani beklentileri ve şeyleri değişiyor bende olduğu gibi zaman içerisinde. Ama o günkü Eser mesela hayatta DevRel olmak istemez. Yap, yaparsan da mutsuz olur. Değerli bir işte yapmak istemez muhtemelen. Yani bu alanda ilerlemek istemez. E, bugün biraz değişti benim bakış açım ve e, bugün artık işin yazılımdan çok daha değer verdiğim kısımlar insan kısımları olduğu için bir yandan da bu bana keyif veriyor. Bence öncelikle DevRel olmak isteyen birisi tabii ki literatür taramasını yapabilir. Bana her zaman ulaşabilirler. Ben elimdeki bütün kaynakları iletmeye çalışırım. İşte arkada sen görüyorsun tabii kütüphanem var. Orada işte Developer Relations ile ilgili kitaplar vesaire var ki internette de birçok kaynak vardır. Ama önce tabii ki birincisi sen bir insan departmanındaki bir profesyonel kadar insanlarla uğraşmaya hazır mısın gerçekten? Yoksa bu tamamen son dönemde işte aramalarda hızla yükselen trende olan bir şey diye mi bu trene binmeye çalışıyorsun? Çünkü bir yandan da senin de DevRel'le ilgilendiğin zaman, senin dediğim işte yola çıkacağın zaman mutsuz olabilme ihtimalin var. Çünkü gerçekten aktif olarak ben bu süreç içerisinde kod yazmadım. Bilhassa işte GitHub'a girip benim hesabımı görecek insanlar o dönemde neredeyse o punch card'da hiç commit olmadığını <laughs> görecekler. Çünkü mesaim ve genel enerjim insan odaklı konulara gidiyordu. Bugün mesela daha fazla kod yazıyorum. Öncelikle buna hazır mısın sorusunu sorarım. Kimler olabilir böyle cevaplayabilirim açıkçası.
Yani evet, ben de mesela kendimin dokuz aylık bir takım liderliği tecrübesi var. E, developer'dan insanla o zaman kod da yazıyorduk, kod da okuyorduk da hani gene de one on one'larda, işe alımlarda ya da diğer meselelerde uğraşıyordun. Ve o şey senin performans, takım performansı senin performansında aslında bir yerde K P I'inde vardı. Ama o ben benim fark ettiğim şey olmuştu. Developer'ın getirdiği bir şeyi hızlı execute etme ve sonucunu görme kısmından dolayı yöneticilikte çok fazla, yani yöneticilik diyorum çünkü öyle geçiyor pozisyon. Orada şey oluyor, oldum, konflikt oldum yani. Hani çünkü hemen olmasını istiyorum ama in-, hiçbir şey öyle o pozisyonda hemen olmuyor. İletişimimin de çok düşük olduğunu fark ettim ya aslında. Yani iletişimim iyi ama hani dinlemek, dinlediğini anlamak ve hani en büyük şey senin şimdi anlattığın ve sen de yayın öncesinde de konuştuğumuzda fark ettiğim ara bulucu olabilmek. Yani hani o arayı işte Ne bileyim işte insan kaynakları var, yönetici var, sen varsın, developer var falan böyle. Hani bu arayı bir, bir de dışarıda hatta şey var, community var falan yani hani orayı böyle bir ayarlayabilme kabiliyeti işte zamanla e, vura kıra oluyor bence. Yani kitapta yazıyor ama e, öyle onu uygulayınca olmuyor. Çünkü kültürler de fark ediyor benim hani minicik de olsa gördüğüm. Sana bir şey soracağım. Peki şimdi Eser C T O oldu. C T O'nun böyle bir işi o, olur da nereye kadar olacak? Ya bin tane işi var. E şimdi o kadar anlattın, üzerine çalışmışsın. Neden bir DevRel... Ya gerçi niye C T O olduğunu söyledin zaten de ya da bir scale yani işte yeni startup'ta başladığını. Ama yani hani biraz farklı bir kariyer geçişi olmuş gibi duruyor.
Aslında değil. Yani C T O ve yöneticilik aslında dediğin gibi people management'tan geçiyor ve yine literatürü taradığın zaman aslında bizim geldiğimiz nokta daha işte birçok kaynak var. Mesela şeyi çok kendim de gündeme aldığım için insanlara nasıl feedback verilir, işte Radical Candor gibi konuları konuşuyoruz mesela son dönemde. Ben açıkçası o tarafları araştırıyorum. Veya şeye baktığım zaman C T O genel itibariyle ne yapıyor? Evet, hani işin bir teknoloji tarafı var ama günün sonunda yine konu insan yönetimine ve o mühendislik yönetimine geliyor. Burada aslında senin arada sorduğun E M'den farkı var mıdır? E M'den, işte Engineering Director'dan, C T O'dan, her seviyede bir yöneticiden farkı var mıdır? DevRel nasıl farklılaşıyoru biraz konuşma zamanı geldi gibi geliyor bana. Benim şöyle bir iddiam var. Bu bir hipotez aslında. Bunu şu ara kanıtlamaya çalışıyorum. İşte yine Fatih'in ismini geçireceğim. Ona mesela şey açtım geçenlerde. Aa evet çok doğru falan dedi. Mesela hepimizin aşina olduğu bir disiplinden gidelim. Bir yazılımın ön yüzünü tasarlarken U I diyorduk ya. Hep U I disiplini var. İşte U I yapanlar, grafikerler U I yapar. Bir süre sonra o U I yetmemeye başladı bize. U X geldi yanına ve U I U X demeye başladık. İşte kullanıcı ne yaşıyor, nasıl hissediyor, ürüne kendini yakın hissediyor mu, hissetmiyor mu konusunu ben e, DevRel'i tamamen yönetim U I ise U X gibi konumlandırıyorum. Ve bir süre sonra zaten bunu yöneticilerin bir fonksiyonu olarak zaten üstlenmesi gerektiğini düşünüyorum. U I U X'i bugün nasıl tamamen tasarımcılar üstleniyorsa ya da fikri ortaya koyan insanlar üstleniyorsa bana bir anlamda şey gibi geliyor. Yani çok acımasız gibi duyulabilirim. Sadece hani fikirsel, kavramsal olarak konuştuğumu bilsin hani dinleyenler. Ondan hani kimseyi parmakla göstermiyorum. Maalesef fail etmiş bir insan kaynakları ve yönetici fonksiyonu veya işte geride kalmış diyelim olduğu için bugün DevRel arkadan bir şeyleri toparlamaya çalışıyor. Normalde senin de so- ilk sorguladığın gibi en sağlıklı nokta, ya bir dakika zaten yönetici var, bunu yöneticinin yapması gerekmiyor mu? Çünkü yönetici günün sonunda multiplier olarak konumlanıyor.
Herkesin performansını arttırmaya çalışıyor. Orayı yaşanabilir bir iş ortamı oluşturmaya çalışıyor. Bunu oluştururken tabii ki hani takımı motive etmek, takıma iyi şartlar sağlamak gibisinden kapsamında bazı şeyler var, kavramlar var. E, günün sonunda zaten insan departmanı ve yöneticinin ortak gücünün bugünkü DevRel kapsamında yaptığımız işleri yapabiliyor olması lazım. Ben kendi geçmişimi anlatırken de hep şey diyorum. Ya ben zaten bunları yönetici olarak yapıyordum. Spesifik olarak çok büyük bir organizasyonda bütün organizasyonun o döneme kadar kapak kaldıramadığı konularda bir roadmap işletmek için spesifik bir DevRel Director pozisyonunda oldum. Ancak eğer zaten böyle bir şey olsaydı, genel herkes kendi alanında bu faaliyetleri yürütebilseydi bugün ihtiyaç olmayacaktı. Ki zaten o alan olduğu zaman bazı yöneticiler yapıyor, bazı yöneticiler bu taraflarda çok ilerlemiyor. Bu şekilde düşündüğüm zaman da bir yandan bugün C T O dediğim pozisyon DevRel'liği delege edebilir. Günlük bunlarla uğraşmak istemiyorum. Bu konuyla ilgili uğraşan birileri olsun ve daha hızlı yol alalım diyebilir. Ama ya da yok, ben bunları çok hani doğal yapıyorum. Ben bu fonksiyonu delege etmeyeceğim. Başka fonksiyonları delege ederim diyebilir. Bu organizasyondan organizasyona değişen bir yaklaşımdır. Ama bence dediğin gibi yönetici varken gerek var mı? Eğer böyle bir ihtiyaç çok fazlaysa beş kişilik firmada da gerek olabilir. Ki olmaz. Hani yönetici o, o seviyede en azından Developer Relations kısmını hallediyor olması gerekiyor. Ama iki yüz kişilik bir firmalısın, üç yüz kişilik bir firmalısın. Yöneticilerin nispeten içeriden yükselmiş yeni yöneticiliği öğrenen insanlarsa o zaman dersin ki ben DevRel tarafında fail etmek istemiyorum. Biraz daha mühendisleri anlayan, onların aralarından gelen birisinin burada sözcülüğe ihtiyacı var ki ben işte bir şeyleri geride bırakmayayım dediğin zaman bir DevRel olabilir. Bugünkü C T O'luk kapsamı içerisinde ben açıkçası bu taraflarda çalışan bir insan olarak bunları da kendimi görev portföyümde görüyorum. İlerleyen günler ne gösterir bilmiyorum, uzun vadeli, orta vadeli. Ama bence zaten ben DevRel olarak çalışmaya devam ediyorum. Sadece iş bu disiplini kapsasa da title değişiyor. Yoksa bir yönetici de gayet DevRel tarafından işler alıp DevRel'e ihtiyaç olmadan bu işleri götürebilir gibi görüyorum açıkçası. Bilmiyorum cevap oldu mu, toplayıcı oldu mu?
Yok, çok güzel oldu. Hatta ben kendim şöyle düşünüyordum bu DevRel pozisyonunun olduğunu bilmeden önce. Gene de hala benzer düşünüyorum. Şimdi şöyle bir fark var ama şimdi DevRel product'a dokunmuyor ya çok fazla. Şimdi staff ve principal engineer, şimdi sen ne diyorsun? Staff ve principal engineer'lardan mentor olmasını bekleniyor. E şimdi DevRel de bir yerde mentor oluyor konuşarak aslına baktığında. Çünkü o da sektörde. Şimdi ben staff ve principal engineer'lardan da işte gitsin, konuşmalar yapsın, ürünü anlatsın, hani evangelistlik de yapsın, mentorluk da yapsın, kod okusun, belki o kadar çok kod yazmasın ama product koçluk da yapsın gibi bir o kavram öyle düşündüğüm için Biraz bana daha şey böyle hani o işte Chief Technology Officer dediğimiz C T O gibi de konumlanıyor bir yerde. Zaten hani ondan sonra o taraflara doğru gidiyorsun ya. Yani böyle biraz çok büyük bir firma olmak lazım galiba DevRel'i koymak için. Çünkü kalabalık olması lazım. Çok böyle sorunların artık çok belli olması lazım. Ortaya çıkmış olması lazım. Nedir işte? Ya ne bileyim, bilemiyorum şu an, o kadar büyük firmalarda çalışmadığım için işte maaş diyeceğim. Attım kafadan şimdi çok kötü bir şekilde gibi böyle çok elle tutulur problemlerin olması lazım. Öbür türlü daha böyle sanki hani engineering manager, işte staff ve principal, senior da demiyorum yani biraz daha onların minik minik üzerlerinde kalmış. Bunu da hani zaten sen de bazen ben de kendi çalıştığımız firmalarda ister istemez işte topluluklara gidip konuşmalar yapmak, oradaki meetup'larda kendi ürünlerimizden bahsetmek, işte başka topluluklarda başka bir şey gibi gibi hep bir şeyler yaptık. Hani aslında öyle işte işe al, aa bizim şirkete gel abi gel falan gibi şeyler demek. Bunlar hep oldu. Ama bir noktada iş şeye geldiğinde işte ben orada takılıyorum. O yüzden benden DevRel olamayacağını <laughs> düşünüyorum. Bunları, bütün bu şeyleri insan kaynak, şimdi kültür burada çok büyük ortaya çıkıyor. Yani bir organizasyonun kültürünü değiştirmek çok zor. E hadi DevRel pozisyona koy. Mesela getirsene almış koymuş oraya. Güzel. Masada anlaşmış olabilirsiniz. Yapmış da olabilirsiniz. Eyvallah ama herkesin yapabileceği anlamına gelmiyor ki çok büyük fail edebilir ve bayabilir sizi çünkü insanla uğraşıyorsunuz. Artık e, ben kod yazıyordum abi niye buraya <laughs> geldim diyebilirsiniz. Bu çok kültürel bir mesele. Yani hani bu tamamen başka bir ülkede başka bir şey yapmak gibi oluyor gibi geliyor bana. Ha, iyi kötü tartışılır. Oturmayabilir bence her şirkete, biliyor musun? Çünkü gene kültür meselesi. Yani ben ne diyorum? İnsanlar oraya çalışanlarının fotoğraflarını bilmem nelerini koymuyorlarsa koymuyorlardır. Demek ki bir bildikleri vardır. O investor yani o şeycilerin, para verenlerin koymak istiyor. Tamam o zaman. Yapacak bir şey yok ona. Ben onu değiştiremem yani. Yandan gelen bir insan olarak. Çok uzun vadede ve gerçekten şey olmak gerekiyor. İdealist olmak gerekiyor gibi geliyor bana.
Evet, yani bence zaten büyük firmaların bunu denemesi ve bir anlamda bu tarafta niyet göstermesi bile aslında iyi bir adım gibi geliyor. Çünkü diğer türlü bu havada kalan kısımlara insan departmanları bakıyor. İnsan departmanları şey cevabını veremeyebilir ya. Onlar da çünkü hani production'a dokunmuyor aslında, yöneticiyle direkt olarak senin arandaki sorumluluk şeyinden bağımsız hareket ediyorlar. Ama yazılımcının yine ya ben Kişisel olarak nasıl gelişmeliyim? Ben acaba doğru bir firmada mı çalışıyorum? Ya biz mühendislik olarak niye böyle yapmıyoruz? Konularını yanıtlayamıyor. Ben en azından sadece büyük firmalarda bu perspektif nedeniyle değer kattığını düşünüyorum. Ama bence fazlası olması lazım. Dediğin gibi hani işin çok soft tarafları var. Ve o soft tarafları aslında o pozisyonu dolduran insan için de bir anlamda bir vazgeçiş. Çünkü ben artık teknik çözümlerle değil, ben yazılımı veya yazılım ekosisteminde insan için varım. Ve insanlar mutlu oldukça genel çıktıya dolaylı katkıda bulunduğum sürece bile kendi kendime tatmin olurum gibi bir vazgeçiş içerisinde olmalı. Ben bunu mesela kabul ediyorum ama birçok konuştuğum insan böyle bakmıyor. Daha çok işte ürün yazılım çözümü daha ön planda oluyor. Ben biraz işte tasarımcı gibi bakıyorum. Yani yaptığım iş aslında insanlara bir çözüm oluyorsa güzeldir gibi bir yaklaşımım olduğundan dolayı mesela bu beni ürkütmüyor. Diğer taraftan dediğin gibi bir anlamda aslında zor bir disiplin gibi de geliyor.
Bu bölümlük bu kadar ama Eser'le olan podcast'imiz ilerleyen bölümlerde devam edecek. Lütfen Üretim Bandı Teknik Podcast'ini takip etmeye devam edin. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.